Merhaba, bu videomuzda Easy Inventory içerisine yeni eklenen bildirimler özelliğini sizlere anlatacağız. Easy Inventory hesabımıza giriş yaptıktan sonra mesaj ve feedback menüsü altında yer alan bildirimler menüsünden ilgili sayfaya ulaşabilirsiniz. Bildirim kanalları altında yer alan bildirim almak istediğiniz telefon numarasını, e-posta adresini, Discord U R L'ini, dilerseniz Türkçe ve İngilizce seçenekleriyle gönderim dilinizi belirleyerek bildirimlerinizi alabilirsiniz. Burada girmiş olduğunuz bilgiler varsayılan iletişim tercihleri olarak kaydedilecektir. Girmiş olduğunuz iletişim bilgilerine göre S M S, e-posta, Discord alanları aktif hale gelecektir. Bildirim gönderilmesini istediğiniz seçenekleri işaretleyerek aktif yapabilir, İstemediğiniz alanların işaretini kaldırarak pasif hale getirebilirsiniz. Dilerseniz iletişim tercihleri altında yer alan varsayılan ve özel seçeneklerini seçerek herhangi bildirim için özel bir iletişim tercihi belirleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bildirim almak istediğiniz telefon, e-posta, Discord U R L'lerini bu alana girebilirsiniz. Belirlemiş olduğunuz ayarları kaydederek artık siparişlerinizle ve hesabınızla ilgili önemli durumlar için bildirimleri anında S M S, e-posta ve Discord aracılığı ile alabilirsiniz. Şimdi de size Discord uygulaması nedir ve nasıl aktif hale getirerek bildirim alabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Discord, topluluklar, ekipler, arkadaşlar arasında ücretsiz olarak anlık mesajlaşma imkanı sağlayan bir platformdur. WhatsApp gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle discord nokta com adresi üzerinden Discord uygulamasını indiriyoruz ve kurulum işlemlerini tamamlıyoruz. Kurulum işlemini tamamladıktan sonra Discord uygulamasını açıyoruz. Dilerseniz hesabınız yoksa kaydol menüsünden yeni bir hesap oluşturabilirsiniz veya var olan hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Aynı bilgilerle cep telefonlarınıza da Discord uygulamasını indirebilir ve giriş yapabilirsiniz.
Giriş yaptıktan sonra sol tarafta yer alan artı butonuna basarak bir sunucu ekle diyoruz. Kendim oluşturayım seçeneğini seçiyoruz. Benim ve arkadaşlarım için seçeneğini seçiyoruz. Ve kendinize yeni bir sunucu ismi belirleyebilirsiniz. Ben örnek olarak Easy Inventory sunucu adını oluşturacağım. Oluştur butonuna basıyorum. Oluşturduğumuz sunucunun içerisinde yer alan metin kanalları altında kanalı düzenle butonuna tıklıyorum. Açılan menüde entegrasyonlar menüsünü seçiyorum. Webhook oluştur butonuna tıklıyorum. Ve yeni bir webhook oluşmasını bekliyorum. Webhook oluştuktan sonra üzerine basarak webhook U R L'ini kopyala butonuna basarak U R L'i kopyalıyorum. Daha sonra kopyaladığımız U R L'i Easy Inventory'e dönerek Discord menüsü altında Discord Webhook U R L giriniz alanına yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Discord menüsü aktif hale gelmiştir. Discord üzerinden almak istediğiniz tüm bildirimleri aktifleştirebilir, bilgileri kaydedebilir ve artık tamamen ücretsiz olarak Discord uygulaması üzerinden bildirimleri alabilirsiniz.